Brezilya'daki yerli kabilelerden biri sesini duyurmak için ilginç bir protesto gösterisi düzenledi. Yerlilerden oluşan 70 kişilik grup, İnsan Hakları Komisyonu kuruluş yıldönümü kutlamalarının yapıldığı sırada meclis binasına girdi. 25 yıl önce yapılan anayasada vatandaşlara verilen hak ve özgürlüklerin konuşulduğu toplantıda seslerini duyurmak isteyen yerlilere müdahale edilmedi. Yöresel kıyafetleriyle dikkat çeken grup, senatörlerin şaşkın bakışları arasında toplantıyı sonuna kadar izledi. Yerlilerin toplantıya katılarak kendi varlıklarını duyurmak istemeleri karşısında meclis başkanı bizzat devreye girdi. Protesto gösterisine olumlu yanıt verdi. Protesto Brezilya Meclisi'nde ifade özgürlüğünün temsili oldu.